Bodrum'da bir otelin arıtma sisteminde çıkan yangın korkuttu. Alınan bilgiye göre Bodrum ESKİÇEŞME Mahallesi 1411 sokaktaki Kos Otel'de henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Otelin arıtma sistemi merkezinde çıktığı bildirilen yangın kısa sürede büyüdü. Otel çalışanları ve vatandaşların haber vermesi üzerine bölgeye Bodrum, Konacık, Bitez belediyelerine ait itfaiyeler sevk edildi. Ekipler yoğun dumanlar nedeniyle yangına güçlükle müdahale edebildi.
Eklentisi mi?
Bilmiyorum abi.
Alevlerin kapladığı bina yaklaşık 45 dakikalık müdahale sonrasında otele sıçramadan söndürüldü. Yangın anını gören bazı vatandaşlarsa önce bir patlamanın meydana geldiğini, ardından koyu renkli yoğun dumanların ve alevlerin yükseldiğini ifade ettiler.
Aç aç aç!
Soğutma çalışmasının yapıldığı yangın alanında büyük çapta maddi hasar oluştu. Öte yandan yangından yükselen dumanlar Bodrum'un bazı bölgelerinden de görüldü.